altmış dokuz yaşında iki yıldır mesane tümörü nedeniyle takip ediyorduk hastayı ama mesane adele dokusunun da invaze olduğunu tespit edince sistektomi yapmaya karar verdik. Şimdi hastanın ameliyat öncesi hazırlıklarını yaptık, masaya yatırdık ve anestezisi verildi. Şimdi sistektomi artı ileal loop yapacağız. Üreterleri, böbrekten gelen kanalları küçük bir bağırsak parçasıyla dışa aktaracağız ama hem mesaneyi hem prostatını da hastanın alıp tümörden temizleyeceğiz. Şu anda mesanesini çıkardık hastanın. Prostatıyla birlikte radikal sistektomi yaptık ve bağırsak lupundan bir yirmi yirmi beş santim bir lup alarak bağırsaktan üreterleri ona bağladık ve onu da şu anda cilde bağlama işlemi yapıyoruz. Bir hafta içerisinde normal hayat yaşantısına döner. Ameliyata bağlı birazcık ağrıları olsa da çok ciddi sıkıntısı olmaz. Bundan sonraki yaşamında idrarı dışarıda bir torbaya bağlanmış oldu. Vakamızı bitirdik. Tüm ekibin başta Profesör Doktor İbrahim Yıldırım, Erol Yıldırım, Süleyman Mert ve Sayın Tarık Çupuroğlu çok teşekkür ediyoruz ve çok güzel bir ameliyat oldu.